Türkiye Basketbol Ligi 3. haftasında Samsunspor'a konuk oluyoruz. O gün Sevinç Miles Mack'i görüyor. Miles Mack güzel bir crossover verdi o gün Sevinç'e şimdi. Harika bir üçlük. Güzel başlıyoruz maça. Khalil Dukes İçeride arkadaşlarına bakıyor. Suarez iyi boşalttı kendini. Berkay bir ara dengesini kaybedince Suarez bomboş potaya üçlüğü gönderiyor.
Batuhan Dikmen fake'ine cevap aldı. 3 sayılık basket.
Mert Ali, Koray çok iyi kapattı orayı. Berkay Sinirlioğlu süre biterken üçlüğü gönderiyor. Başarısız. Suarez aldı. Smaçla bitirdi.
Fatih Can Titiz içeriye penetresi. O gün bir pas arası yapıyor. Miles Mack'e veriyor. Miles Mack son saniye üçlü etkili olmuyor. İlk çeyrek sonucu Balıkesir Büyükşehir Belediyespor 18, Samsunspor 17.
Mert Ali Can Özcan'a, Can Özcan Khalil Dukes'a çıkardı. Khalil Dukes'tan bir fadeaway etkili.
O gün Sevinç boşta Koray'ı görüyor. Koray aldığı gibi hemen Şafak'a. Şafak üçlük deniyor. Girmiyor top. Hücum reboundunu alan Zeynos. Zeynos tamamlıyor ve 2 sayılık basket.
Can Özcan o günle birebir oynuyor. Basket, bir de faul.
Mayıs'tan Koray'a. Koray Zeyn'i gördü. Zeyn köşede Şafak'a atıyor. Şafak'tan 3 sayılık basket.
Şafak Edge. Zeynos'u gördü. Zeynos Miles Mack'e verdi. Miles Mack Şafak Edge'ye bomboş bırakıyor. Şafak Edge'den bir basket daha.
Fatih Can Titiz şöyle bir içeriye baktı. Can Özcan'a verdi. Can Özcan'dan Dükes. Dükes tekrardan Can Özcan'a. Can Özcan bir fake. Fake'ine karşılık alıyor ve 2 sayılık basket.
Miles Mack içeri penetresi duraksadı. Şafak Edge'yi topla buluşturuyor. Şafak Edge'den bir 3 sayılık basket daha geliyor.
Dükes Fatih Can Titiz'i gördü. Fatih Can Titiz içeride arkadaşlarına baktı. İçeriye doğru bir penetre. Fade away ve sayı geliyor.
Berkay Sinirlioğlu Uğurcan Aksoy'la oynadı. Uğurcan Aksoy şimdi spin move'la bomboş turnikeyi bırakıyor. Berkay Sinirlioğlu, Berkay Genç'le çarpıştılar. Berkay Sinirlioğlu'ndan çok akıllıca bir basket.
Miles Mack'ten Ogün Sevinç'e. Ogün Sevinç Önder Atun'a bir şut fake. Can Özcan'ın üzerinden 3 sayılık basket.
Hamit Sezaver şimdi içeriye penetresi, çok güzel bir fake, Koray Uzunhasan'ı topla buluşturuyor ve 3 sayılık basket.
Kyle Dukes karşısına Hamid'i aldı. Arda arda çok güzel hareketler. İçeriye doğru giriyor. Zeyn'in üzerinden sayıyı buluyor.
O gün Sevinç Miles Mack'i gördü. Miles Mack'ten içeri doğru penetre. Bir fake iki kişiyi gönderiyor. Zeynos içerideki savaşını kazanıyor. Güzel bir sayı. Şafak Edge. Şafak Edge çok kolay bitiriyor.
Berkay Sinirlioğlu Can Özcan'ı gördü. Can Özcan'dan bir 3 sayılık basket. Şafak Edge Zeyn Knowles'u gördü. Zeyn Knowles'tan Şafak Edge. Şafak Edge Koray Uzun Hasan'a. Koray Uzun Hasan potaya gönderdi. Son saniyede tipleyen Zeyn Knowles. Karşılaşma 86-74 Samsunspor üstünlüğüyle sona eriyor.
Sen aşkların en güzelisin, mavi.